Ben de yayın hayatınızda başarılar diliyorum size. Tabii ki Nahit arkadaşımız deneyimli bir arkadaşımız. İstişare Kurulu'ndan gelen bir arkadaş. Bu anlamda Amedspor'da başkanların herhangi bir eksikliği, sorunu olmaz. Gelen yönetim de bu anlamda üstünden geleceğini düşünüyorum. Onlara da canı gönülden başarılar diliyorum. Tabii kulübün şu an yeni yönetimin içerisinde baktığınızda 11'e yakın bizimle beraber çalışmış arkadaşımız da var. Bütün kulüplerin baktığınız zaman 3 kulübümüzün de yapısını biliyorlar. O anlamda bir bayrak devir teslim töreni bu iş. Bunu böyle görmek lazım. Bir eksiklik olacağını düşünmüyorum. Başaracaklarını, bizim yapamadıklarımızı onların destekleyeceklerini, yapacaklarını, Amedspor'u daha iyi yere götüreceklerini düşünüyorum canı gönülden.
Kulübü bu düzeyde düşük bir borçla devretmeniz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya tabii ki uzun yıllar iş dünyasından gelmem münasebeti ve İstişare Kurulu'nun da bu anlamdaki destekleriyle beraber gerçekten iyi bir bütçe yönetimi içerisine girdik. Şu aşamada bundan sonra da iş dünyasının, özellikle yurtsever iş dünyasının bu desteği sürdüreceği kanaati içerisindeyim. Elimizden geldiği kadar bir şekilde konuşmamda da söyledim. Halel getirmemeye çalıştık. Duruşumuzla, kulübün varlığıyla, halkımıza olan inancımızla bir şekilde bu görevi layığıyla yerine getirdiğimizi düşünüyorum. Gelecek bütün arkadaşlara da başarılar diliyorum. Bu arada bir soru da gelmişti. Orada cevaplamadım. Kulübün FIFA ile herhangi bir yasağı falan yok. Bunda Amedspor sevdaları bilsinler. Otobüsü de sipariş verildi. Bugün gereken zaten bilgilendirme bu anlamda yapıldı. Bütün planlar yürüyecektir. Bizim arkadaşlarımız da, devam eden arkadaşlarımız da bu anlamda bayrağı doğru yere götürecektir.